De gerekli önlemlerini almışlardır. Şimdi efendim olabilir, doğalgaz faturanızı geciktirmiş olabilirsiniz, ödeyememiş olabilirsiniz. Çünkü hepimiz zaman zaman bazı zorluklar yaşadık. Özellikle salgın döneminde işinden gücünden olmuş insanlar oldu, ödeyememiş olan insanlar oldu. İşte şimdi İstanbullular için efendim doğalgaz faturalarında bir ödeme kolaylığı sağlandı. Şimdi İGDAŞ geçmiş doğalgaz faturaları için taksit kampanyası başlattı. Eğer böyle bir probleminiz varsa, ödeyememiş geçmişe dair faturalarınız varsa efendim onları taksitlendirebiliyorsunuz. Ve bu kampanyada taksitlendirme sayısı 10 aya kadar çıkabiliyor.
İGDAŞ gecikmiş doğalgaz fatura borçları için yapılandırma yoluna gitti. Taksit kampanyası başlattı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre İGDAŞ gecikmiş fatura borcu olan abonelere 10 takside kadar ödeme imkanı sunuyor. Kampanyadan son ödeme tarihi 25 Aralık 2020 ve öncesine ait daha önce yapılandırma konusu olmamış en az 2 gecikmiş faturaya sahip abonelerle son ödeme tarihi 1 Kasım 2020 öncesi olan ve bir adet ödenmemiş faturası bulunan aboneler yararlanabilecek. Kredi kartıyla ödeme yapmak isteyen aboneler vade farkı, ilave ücret ya da komisyon olmadan anlaşmalı bankaların kartıyla 10 taksitte ödeyebilecek. Nakit olarak ödemek isteyenlerse borçlarını 4 taksit halinde ve vade farkı olmaksızın ödeme yapabilecek. Aboneler işlemlerini İGDAŞ vezneleri, internet sitesi, İGDAŞ Mobil ve işlem noktalarından gerçekleştirebilecek.